Evlenmek üzere belediyemize yazılı olarak müracaatta bulunuyoruz. Yapılan araştırmalar sonucunda evlenmenizde herhangi bir engele yaşamamıştır. Evet. Hınız ve soyadınızı alabilirsiniz. Ben evet. Hınız Teşekkürler. Evet. Damat ve hanımınızı evet. Hamdi Ersoy. Evet. Teşekkür ederim. Bugün irade ve arzunuzla, var. İyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta. Evet. Hamdi Ersoy beyefendiyi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Hamdi Ersoy beyefendi. Siz de hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür ilanınızda, iyi günde kötü günde hastalıkta ve sağlıkta. Özgür Çetin hanımefendiyi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyoruz. Evet. Ben de bedenin yasanın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı evet. ve uğurlu olsun. bu Süreç öncelikle her iki günde bir, üç günde bir genelgeler yayınlanıyor. İşi takip etmek gerçekten zordu. Aileler gelecekte bir hazırlık yapıldı. Bir gün onlar gelecek, iptal. Bir gün gelemiyorlar. Gelsinler. Şehirler arası hatlar vesaire böyle çok sekteye uğradığı için. Yani çok şükür kazasız belasız en azından bugün nikahımızı kıyabildik. Bütün tedbirler kapsamında. Yani Allah milletimize zavallı vermesin. Sağlık her başı. Yani normalde bir 30-40 sayı düşünüyorduk. Şu anki yeni gelen yönetmeliklerle birlikte e, gelin hanım, damat bey iki tane de şahit haricinde zaten odaya alım olmuyor. Tedbirler kapsamında. E, zaten millet olarak filmpirikliydik. Artık hepten filmpirikliyiz. Bir yere dokunurken, bir yerden geçerken, yürürken, öksürürken. Yani inşallah sorumuz düzelir korona sizin e, mutluluğunuza engel olmadı. Çok şükür. Olamadı diyelim. Ya öncelikle mutluyuz tabii. E, ama hiçbir şey hayal ettiğimiz gibi olmadı. E, eşim de dediği gibi iptal oldu. E, daha farklı şeyler düşünüyorduk. Ailelerimiz gelecekti. E, onların da içinde bu uhde kaldı. Hani annem, ikimizin dairesi il dışında. gelemediler tabii. E, salon iptal oldu. Oda nikahı dediği gibi oda nikahında da şahitler dışında kimse alınmıyor. Ee, onlar da gelemedi. Ee, tabii yani sağlık her şeyin başı. Yani nasıl böyleymiş? ya İnşallah bu zor günleri atlatırız. Hani eski hayatımıza döneriz. Gerçekten e, birbirine sarılmak, birbirimizle e, konuşabilmek, e, bir yere gitmek, gezmek, tozmak gerçekten çok değerliymiş. Biz bunu anladık bu süreçte. İnşallah her şey geçer. Yani tek temennimiz o. Ee, biz de çok düşündük. İptal edelim mi, etmeyelim Çok gittik geldik e, bu süreçte. E, ama etmedik. Yani inşallah hayırlısı olur. İnşallah doğru tercih yapmışızdır etmeyerek. İleri, ileriyi de göremediğimiz için e, hayırlısı olsun diye. Siz Hamdi Ersoy Beyefendi. Siz de hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi öfkeli vermenizde. İyi günde kötü günde hastalıkta ve sağlıkta. Özgür Çetin hanımefendi bir ömür boyu eşiniz olarak kabul ediyoruz. Evet. Sayın şahitlerimiz çiftimizin evlenme isteğini duyduğunuz sizler de bu evde şahit eder misiniz? Evet. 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 Şahitlerimiz ve bizlerin huzurunda evlenme isteğinizi bir kez de sözlü olarak ifade ettiniz. Ben de bedeni yasanın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlerin eş ilah ediyorum. Hayırlı ve olsun.